Merhaba arkadaşlar, ben Emine Karaşahin, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle Alize Diva'nın batik bir ipiyle çok şık yazlık e, her türlü örgünüzde kullanabileceğiniz çok güzel bir model göstereceğim. Model hem yapımı çok çok kolay, çok basit, hem görüntüsü harika, çok şık görünüyor ve çok hızlı ilerliyor. Hemen çok fazla lafı uzatmadan başlayayım arkadaşlar. Evet, Alize Diva yazlık örgüler için çok güzel bir ip zaten. Merserize akrilik bir ip. Tığ olarak ise iki milimlik bir tığ kullanıyorum. Hemen bir miktar zincir çekelim. Şunu söyleyeyim, bu modelde beş ve beşin katları şeklinde ilerliyor zincirimiz. Kenarlar için de ekstra iki tane daha zincir çekerseniz yeterli olacaktır. Yapacağınız ölçü miktarınca zincir çekip kalan kısmı kesebilirsiniz. Hiç ayarlama yapmadan. Şimdi bir miktar zincirimizi çektik. Hemen arkadaşlar dönelim ve döndükten sonraki ilk zincirimize bir tane sık iğne yapalım. Arkasından yedi tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimizi çektik. Bu yedi zinciri şu alttan bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye batalım. Tekrar yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincirimizi çektik. Tekrar alttan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektik. Alttan sayalım. bir, bir, iki, üç, dört, beşinciye bağlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim. Yine alttan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye bağlıyoruz. Bakın bu şekilde sonuna kadar yapalım. Evet, sona geldim. Sonda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektik. Yine alttan bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye batıyorum.
Evet, şurada mesela şurası fazla geldi. Kesersiniz arkadaşlar, sorun değil. Saymanız da şart değil. Evet. Şöyle alt kısım bu şekilde. dört tane zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Dönüyoruz. Tığımızın üzerine doluyoruz. Şuradaki yedi zincirin tam ortasına sayın bir, iki, üç, dört. Yani tam ortasına batmamız lazım arkadaşlar. Şu şekilde şöyle tam ortasına batmamız gerekiyor. Buradan aynı noktaya dört tane ya da beş tane nasıl isterseniz ikili trabzan çıkarın. Bakın bir, aynı noktaya tekrar batıyorum. iki, aynı yere, üç, yine aynı noktaya dört. Evet, dört tane zannediyorum yeterli olacak. Biraz daha böyle fazla görünsün istiyorsanız şu yelpazeyi beşli yapabilirsiniz. Yapayım ben de isterseniz. Şöyle. Evet, beş tane de bu şekilde oluyor. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar üzerine alıp yine burada tam yedi zincirin ortasına batıyoruz. Aynı şekilde aynı noktaya ikili trabzanlar yapıyoruz. iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Yine tam yedi zincirin ortasına buluyoruz. Burada aynı yere dört ya da beş nasıl istiyorsanız, hangisi hoşunuza gidiyorsa o sayıda ikili trabzan yapın. Bakın beşli böyle, dörtlüler bu şekilde duruyor. Bir zincir çekiyoruz araya. Tığımızın üzerine alıyoruz. Tekrar o yedi tane zincirin tam ortasına dört tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ben sonuna kadar bu şekilde yapacağım. Son tarafta dönüşleri göstereyim arkadaşlar. Dönüşlerde küçük bir farklılık var. İki tarafta aynı şekilde dönmüyor. Tekrar bir zincir üzerine alalım. Çok basit modelimiz. Çok da şık. Evet, sona geldik. Yine burada bir zincirimi çektim. Üzerine aldım. Bakın en sondaki yedi zincirin içerisine, tam ortasına yine dört tane ikili trabzan yapacağım.
dört tane ikili trabzan yaptık. Burada şimdi bir zincir çektim. Tığımın üzerine üç kere doladım. bir, iki, üç. üç tane doladım ve şuradaki şurada sık iğne yapmıştık ya, onun içerisine şöyle trabzan yapacağız. iki, üç, dört. Bakın dört kere de çektim arkadaşlar. dört kere de çektim burayı. Bir zincir çekip dönüyoruz. Şurada şuradaki boşluğa bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi tekrar yedişer zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu arada bir zincir çektiğimiz yerler var ya, oralara batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu aradaki şuraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya bakın, boşluğa batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi zincirimizi çektik. Şuraya son tarafa, modelin sonuna bir tane sık iğne ile sabitleyelim. Dönelim. dört tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört. Çok sıkı olmasın bu zincirlerimiz. Tekrar tığımızın üzerine alalım. Tam şu yedi zincirin ortasına yine dört tane ikili trabzan yapacağız. Şöyle tam ortasını tespit edelim ve buraya dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç ve dört. Bakın buradaki dönüşle bu taraftaki dönüş farklı. Burada üçlü trabzanla çıkıyoruz. Burada ise dört tane zincir çekip dönüyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Yine tam bu yedi zincirin ortasına, tam ortasına dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir çekiyoruz. Yine tığımızın üzerine alıp yedi zincirin tam ortasına dört tane ikili trabzan. Evet, bakın sona geldim. Yine yedi zincirin ortasına dört tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Trabzanları hep aynı noktaya yapıyorum bakın. Yaptık. Şimdi burada bir zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç kez doluyoruz ve burada şöyle daha önce yapmış olduğumuz sık iğnenin içerisine giriyoruz. dört kere de çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çektim, döndüm. Şuraya bir tane sık iğne yaptım. Şimdi ne yapacağız? Tekrar yedişer zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu ikisinin arasındaki boşluğa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine ikisinin arasındaki boşluk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine ikisinin arasındaki boşluk. Sona geldim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincirimi çekiyorum. Bakın şurada sona şu ikili trabzanın başladığı yere şuraya batıyorum. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sıkı olmayan dört zincir. Tekrar üzerine alıp yedi zincirimizin tam ortasını bulup yine aynı şekilde dört tane ikili trabzanla devam ediyorum. üç, dört. Bir zincir çekip yine şuradaki zincirlerimizin ortalarına dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet. Bakın modelimiz hem çok basit hem de çok güzel duruyor arkadaşlar. Tüm yazlık örgülerinizde, bluzlarda, yeleklerde, şallarda, atkını istiyorsanız her türlü yazlık örgüde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Çok şık ve çok kolay bir model. Evet, şöyle kalın bir iple de yapmıştım. Bakın görüntüsü bu şekilde burada ama tabii ince Alize Diva ile görüntüsü çok daha şık ve çok daha güzel oldu bence. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.